Türkiye'nin en güçlü, etkili sendikalarından Memur Sen'in değerli Genel Başkanı, Memur Sen camiasının, Eğitim-Bir-Sen camiasının değerli yöneticileri, saygıdeğer bakanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli valim, velhasıl saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Bugün özel olarak bu salonda sizlerle birlikte olmak, bu topluluğunuzun bir parçası olmak için buraya geldik. Ben öncelikle 19.sü gerçekleştirilen Türkiye buluşmalarının aranızdaki istişarelere, Türkiye'nin bugününü değerlendirme ve yarınına yönelik çözümler üretme bakımından verimli, faydalı geçmesini temenni ediyorum. Kuruluşundan itibaren çok yakinen takip ettiğim Memur Sen'in ve özellikle Eğitim-Bir-Sen'in çalışmalarını her geçen gün artan bir kaliteyle devam ettirdiğini görmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Bu vesileyle Türkiye'deki fikri siyasi mücadelemizin önemli şahsiyetlerinden birisi olan Eğitim Bir Sen'in kurucusu, Memur Sen'in kurucusu Mehmet Akif İnan'ı rahmetle, minnetle yad ediyorum. Mekanı cennet olsun. Hayırla başlamış olan faaliyetler, akıbeti hayır olacak bir şekilde yoluna devam etmektedir. Ümit ederim ki her geçen gün daha fazla artan kurumsal kapasitesiyle, daha fazla Türkiye'nin ve dünyanın meselelerine, emek meselelerine çözüm bulan yaklaşımlarıyla Memur Sen varlığını, gücünü devam ettirecektir. Değerli kardeşlerim, müsaade ederseniz bu film festivalinin, film ve fotoğraf yarışmasının ödül töreni dolayısıyla gerçekleşen bu toplantıda ben de ana birkaç konuyla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikli olarak Türkiye'deki en temel mücadelemizin demokrasinin gücünü artırmak, demokrasinin yerleşmesini temin etmek, bunun için de elimizdeki her türlü imkanı sonuna kadar kullanmak olduğunu bir kere daha ifade etmek isterim. Çünkü hem Türkiye'de hem dünyada bugün en temel sorunlardan birisi geniş kitlelerin yönetimde söz ve karar sahibi olmasını önleyecek bir takım iç ve dış vesayet odaklarının devreye girerek sözde görünürde var olmakla birlikte demokrasinin niteliğini, demokrasinin gücünü ve demokrasinin kapsayıcılığını azaltma çabalarıdır. Hatta diyebiliriz ki önümüzdeki dönemin dünya ölçeğindeki en önemli çatışma alanlarından birisi tam manasıyla demokrasiyle otokrasi arasındaki farklılık ve mücadele olacaktır. Bunun için Türkiye geldiği nokta itibariyle iç vesayet odaklarını geride bırakmış ve bugün sahip olduğu demokrasiyi çok ağır bedellerle kazanmış bir ülke olarak bu demokratik yürüyüşünü çok daha güçlendirerek devam etmek mecburiyetindedir. Ve hatta bu çerçevede Türkiye başta çevre ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok yerinde demokratik rehberlik vazifesini yerine getirmek zorunda olan bir ülkedir. Bunun için bütün bu çabalarımız bir sendikal faaliyet olarak görünse de aslında demokrasinin tahkim edilmesine yönelik önemli bir adımdır. Bu çerçevede demokrasiyle ilgili dört önemli hususu sizlerle paylaşmak isterim. Çok sayıda şey sayılabilir ama bu toplantının manasına uygun olarak dört tane temel hususu sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan birisi, adaletin olmadığı yerde demokrasi olmaz. Adalet mülkün temelidir. Adalet mülkün temelidir demek, adalet dünyadaki nizamın da, ülkelerin içerisinde kendi nizamlarının da ayakta kalmasını sağlayacak ana direktir demektir. Hani büyük bir çadırın ortasındaki direk gibi, dünyanın en güzel çadırını kursanız, yapsanız, ortasındaki direk sağlam değilse, yani adalet sağlıklı bir şekilde ikame edilemiyorsa, o çadırın ayakta durması mümkün değildir. Adaletin çeşitli tarifleri var biliyorsunuz. En önemlisi insanın kendi aleyhine olsa bile doğruyu, hakkı tespit etmesi ve onu tahkim etmesidir. Adalet en geniş anlamıyla ise toplumun en zayıfının hakkını toplumun en güçlüsünden almaktır. Bunu sağlayamadığınız takdirde, yani toplumun en güçlüsünü dün elinden güçsüzün hakkını alıp teslim etmediğiniz sürece mülkü de ayakta tutmanız mümkün değildir. Bugün ülkelerin tek tek sorunlarından birisi bu olduğu gibi küresel sistemin de en önemli sorunu adaletsizliktir.
Adaletin gerçek manasıyla tahakkuk etmemesi meselesidir. Onun için bütün çabamızı yeryüzünde 8 milyar insanın huzuru ve refahını sağlamak azmi ve gayreti içerisinde olan bizlerin en önemli meselelerimizden birisinin de küresel ölçekte adaleti sağlamak olduğunu ifade etmek isterim. Kendi içimizde de, kendi toplumumuzda da, kendi çevremizde de adaleti en güçlü şekilde tesis etmenin birinci toplumsal vazifemiz olduğunun altını çizmek isterim. Bugün dünyada, demin başkanımız konuşurken emek sermayeden bahsetti. Bugün dünyada dünya nüfusunun %1'ini oluşturan azınlık bir kitle, dünyanın toplam servetinin %50'sinden fazlasına hakimdir. Böylesine bir adalet olmaz. Küresel ölçekte bu adaletsizlik devam ettiği sürece, gücü elinde bulunduranların güçsüz gördüklerini ezmeye devam ettikleri sürece, dünyada hangi toplantıyı yaparsanız yapın, hangi tedbiri alırsanız alın, küresel ölçekte adaleti sağlayamazsınız. Bugün dünyayı derinden etkileyen temel faktörlerin, örneğin açlığın, yoksulluğun, küresel iklim değişikliğinin ve özellikle de savaşlar ve buna bağlı olarak göçlerin arkasındaki en temel nedenlerden birisi küresel ölçekte yaşadığımız adaletsizliktir. Bu adaletsizliği ortadan kaldırmak için var gücümüzle çalışacağız. Türkçenin güzel bir lafı var. Kendine Müslüman derler. Bizim milletimizin temel özelliği, bizim milletimiz sadece kendine Müslüman değil. Yani iyiliği sadece kendisi için istemez, iyiliği, hakkaniyeti ve adaleti bütün insanlık için ister. Bütün dünyada adalet için gayret etmek bizim en temel vazifelerimizdendir. Bugün dünyadaki adaletin temin edilmesiyle ilgili uluslararası kurumlara ve yaklaşımlara baktığınız zaman kağıt üzerinde bir sorun yoktur. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, Helsinki Sözleşmesi gibi İkinci Dünya Savaşı'ndaki düzenli kuran temel metinlere baktığınızda her insanın hakkından, hukukundan, her devletin egemen eşitliğinden, ülkelerin saldırılmaması gereken haklarından bahseder ama maalesef uygulamada bunu göremeyiz. Güçlü olanın her halükarda dünyadaki sisteme egemen ve etkin olduğu bir sistemin içerisinde yaşıyoruz. Bu sadece kağıt üzerinde değil, fiiliyatta değiştirilmek mecburiyetindedir.
Bütün uluslararası metinleri biliyoruz önümüzde. İnanın bugün teorik olarak konuştuğumuz her şey metinlerde yazıyor. Metinlerde problem yok. Problem metinlerin uygulanmasında. Bu çerçevede yeryüzünde bütün insanların yaratılışta eşit olduğunu kabul eden, bütün devletlerin de egemenlikte eşit olduğunu kabul eden yeni bir anlayışa ihtiyaç vardır. Bu anlayışın hakim olmasına ihtiyaç vardır. Her gün pratik olarak örneklerini gördüğümüz ve her gördüğümüz örnekte insanlık adına utanç duyduğumuz birçok gelişmeyi ne yazık ki yaşıyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nın özellikle İsrail'in saldırgan başbakanı ve Genelkurmay Başkanı, oradaki Netanyahu ve çetesi aleyhine vermiş olduğu karar, evet uygulanır uygulanmaz ayrı bir şey ama insanlık için yeni bir gelişme, yeni bir evredir. Şimdi ne yazık ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne, Uluslararası Adalet Divanı'na her türlü baskıyı yapanların, her türlü tehditte önceden bulunanların, şimdi aldığı kararları tanımaz tutumları, bu kararların geçerliliğini sorgulayan tavırları aslında kendileri için önemli bir utanç vesilesidir. Ümit ediyorum ki hem Uluslararası Adalet Divanı'nın hem Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu ilk kararlar insanlık cephesinin yeryüzündeki kazanımlarıdır ve eninde sonunda Netanyahu da çetesi de uluslararası mahkemelerde hesap verecek ve karşılığını alacaklardır. Ayrıca Gazze'de 1,5 yılı süren bu direnişin karşılığında dünyanın en büyük silahlarına sahip, en ölümcül makinalarını elinde bulunduran bir ordu birkaç günde bitireceğini zannettiği o işgal planını 1,5 yılda gerçekleştirememiştir. Çünkü iman her şeyin üstünde olan bir imkandır. Dünyanın en büyük orduları gelse de, dünyanın en büyük orduları en kuvvetli muktedir silahları gönderse de, eğer imanla vatanlarını savunanlar varsa onların karşısında bunların çaresiz kalacağı aşikardır. Şimdi 1,5 yıl sonra özellikle esir takaslarıyla birlikte uluslararası kamuoyunda da mahcup duruma düşen Netanyahu ve avanesini kurtarmak için yeni bir planı ortaya koymaya çalışıyorlar. Neymiş? Gazze dünyanın çok güzel bir yeriymiş. Evet, Orta Doğu dünyanın en güzel yeridir ve emperyalistlerin niye Orta Doğu'yla bu kadar çok ilgilendiklerini biz çok iyi biliriz.
Akif'in dediği gibi kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tağuta da zuldür bu rezil istila diyor ya, biz bir asır evvel emperyalizmin bütün karanlık ve kahpe yüzlerini yakın mesafeden, 20 metrelik siperlerden gördük. Bugün aynı kahpe yüzü dünyanın birçok yerinde görüyoruz. Hiç merak etmesinler. Gazze, Gazze'lilerin olacaktır ve kıyamete kadar Gazze'lilerin olmaya devam edecektir. Burayı bize devrederseniz burayı güzel bir sayfiye yaparız manasına gelen laflar söylüyorlar. Şunu çok açık bir kere daha söylemek isterim. Filistin toprakları, Müslüman Filistinlilerin toprakları, Hristiyan Filistinlilerin toprakları, Trump ve şirketlerinin ne satılık kupon araziler değildir. Filistin halkının malıdır, Filistin halkının vatanıdır. Onlarca örnek verebilirim. Adaletin nasıl uluslararası alanda ayaklar altına alındığı, nasıl çiğnendiği, nasıl güçlünün hem de adaletli pozlarla ortada dolaştığını her gün kahrolarak izliyoruz. Yeryüzünde hiçbir zaman zulüm itibar görmemiştir. Hiçbir zaman zulüm abad olmamıştır. Eninde sonunda adaleti savunanlar yeryüzünü adaletli ve insanların rahatça yaşayacağı bir ortam haline getireceklerdir. Bunun için bütün gücümüzle sadece kendi ülkemizde değil, bütün ülkelerde demokrasinin, yani halkın sözünün güçlü olmasını sağlayacak her türlü çalışmaya destek vereceğiz ve güçlü bir şekilde kendi demokrasimizi, Türkiye demokrasisini de çok daha güçlü bir şekilde ayağa kaldıracağız. Değerli kardeşlerim, demokrasinin ikinci temel unsuru kurumsallaşmadır. Demokrasi sadece sözlerle, sadece bir takım temennilerle ayakta durmaz. Hem devletin kurumlarının, kurumsal kapasitelerinin çok güçlü olması, hem yargı, yürütme ve yasamanın birbirinden bağımsız ama ortak bir milli hedef birliği içerisinde hareket etmesi. Yani güçlü ve büyük Türkiye ideali etrafında birleşerek Türkiye'yi daha ileriye götürmek için bütün devlet kurumlarının, hangi kurumumuz olursa olsun en üstün kapasiteyle çalışması demokrasiyi güçlendirecek önemli hususlardan birisidir. Bu çerçevede demokrasinin olmazsa olmaz parçası olan sivil toplum kuruluşlarının ve özellikle de sendikaların güçlü olmaları, sendikaların kurumsal yapılarını güçlendirmeleri, aynı zamanda sadece kendi yapılarını güçlendirmek değil, Türkiye demokrasisini daha güçlü hale getirmek demektir. Bu çerçevede bir kez daha Memur Sen'i ve Eğitim-Bir-Sen'i kendi kurumsal kapasitelerini artırmak noktasında gösterdikleri çaba, gayret ve elde ettikleri sonuç dolayısıyla tebrik ediyorum. Türkiye demokrasisi adına sizlere teşekkür ediyorum. Demokrasinin bir başka önemli hususiyeti, olmazsa olmazı kapsayıcılıktır. Herkesin eşit söz hakkına sahip olduğu, bütün toplumsal kesimlerin aynı milli hedefler ve aynı milli birlik duygusu içerisinde farklılıklarıyla bir arada yaşadıkları bir sistemi inşa etmek, kapsayıcı, kuşatıcı olmak, toplumun hiçbir kesimini temsil ve demokratik yarıştan men etmeden bu mücadelenin içerisinde tutmak demokrasinin en büyük başarılarından birisidir. Kapsayıcı olmayan demokrasilerin ayakta kalması ya da kurumsal kapasitelerini artırması mümkün değildir. Onun için diyoruz ki Türkiye'de bütün toplumsal kesimlerin kendilerini ifade edebildikleri, ülkenin birlik ve beraberlik duygusu içerisinde bir arada olabildikleri, yeri geldiğinde en kuvvetli yarışın içerisinde oldukları ama Türkiye'yi ileriye taşıdıkları bir kapsayıcılığı her alanda inşa etmek durumundayız. Siyaset alanında, sivil toplum alanında, sanat alanında, spor alanında, akademi alanında, her alanda bu kapsayıcılığı sonuna kadar kuvvetlendirmeli, güçlendirmeliyiz. Son olarak demokrasinin güçlü bir şekilde var olabilmesinin en temel şartlarından birisi ilkeselliktir. Yani ilkesi olmayan demokratlık olmaz. Hep bana, hep benim istediğim gibi, hep benim düşündüğüm gibi demokrasi olmaz. İlke, demokrasinin temel ilkesi, karar da, söz de millete aittir. Milletin verdiği kararı hiçbir şekilde bir eleştirmeden, hiçbir şekilde sorgulamadan milletin kararı istikametinde yolumuza devam ederiz. İnsanların gerçekten bu sistemin eşit paydaşları olarak bu ülkede yurttaş olarak güçlü bir şekilde ayakta durması bir başka ilkedir. Demin ifade ettiğim adalet gibi, kapsayıcılık gibi, paylaşımcılık gibi temel ilkeler demokrasinin olmazsa olmaz ilkeleridir. İlkeleri yeri geldiğine göre değiştiren, ilkelerden yeri geldiği zaman vazgeçen bir anlayış, demokrat bir anlayış olmaz. İşte biz Türkiye olarak bu çerçevede inşallah demokrasimizi her gün biraz daha tahkim ederek yolumuza devam ediyoruz. Hele hele şöyle yakın, demin bir laf söyledim, tesadüfen söylemedim. Dünyada bedeli en iyi ödenmiş demokrasi Türkiye demokrasisidir.
Uzun yıllar tek parti döneminde zaten birden fazla aday yok, birden fazla parti yoktu. 1946'da çok partili siyasi hayata geçildiğinde ortada bir sandık var ama sandık açık olmadığı için kimin ne oy verdiği belli değil. Yani açık oy gizli tasnifle demokrasinin ortadan kaldırıldığı bir seçim yaşadık. 1950'den bu yana ise 75 yıllık çok partili siyasi hayatımızda 5 kere darbe gördük. Çok sayıda darbe teşebbüsüne şahit olduk. Sandıktan çıkmayacaklarını bilenler, halkın reyine ve demokratik bu ilkelere aslında gönülden ve vicdandan uymayanlar, benimsemeyenler milletin oylarını darbelerle, namlunun ucunda ortaya koydukları yönetimlerle değiştirmeyi ne yazık ki kendileri için çıkar yol zannettiler. Halbuki çıkar yol değildi. Türkiye 5 darbeyle birlikte her darbede 20-30 yıl geriye giderek uzun yıllarını kaybetti. En son darbe teşebbüsü de hep birlikte yaşadığımız 15 Temmuz gecesi. 15 Temmuz gecesinde o 1,5-2 saat gitti gitti geldi dediğimiz o demokrasi tecrübemiz, milletimizin, sivil toplum kuruluşlarının, sizlerin gerçekten yürekli karşı çıkışlarıyla meydanlara çıkarak, caddelere, sokaklara çıkarak ya Allah Bismillah diyerek demokrasiye, millete ve geleceğe sahip çıkmanızla ağır bir bedel ödenerek 15 Temmuz geride bırakıldı. Kolay değil. Ayrıca başka birçok darbe teşebbüsü gördük. Onların herhangi birisi başarılı olsaydı burada ne Memur Sen olurdu, ne bizler olurduk, ne Türkiye'de işleyen bir demokrasi olurdu. Dolayısıyla bu kadar ağır bedel ödediğimiz, seçilen başbakanın idam sehpalarındaki fotoğraflarıyla on yıllar boyunca ağladığımız, seçilen hükümetin Ali Cengiz oyunlarıyla iş başından uzaklaştırıldığı darbelerle hükümetlerin yıkıldığını gördüğümüz Türkiye artık geride kalmıştır. Bir takım vesayet odakları istedikleri kadar çırpınsınlar. Milletin dediğinden başka bir şey olmayacak. Milli hakimiyetten başka hiçbir hakimiyet bu ülkede mevzu bahis olmayacaktır. Bu çerçevede bu birikimimizi, demin söyledim ya, biz sadece kendimizden mesul değiliz. Bizim asırlar boyunca gelen devlet tecrübemizin, devlet felsefemizin 3 tane temel ilkesi vardır. Bunları da söyleyerek sözümü bitireceğim. Birincisi, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Asıl olan insandır. İnsanın huzuru, insanın refahı, insanın saadeti, insanın mutluluğudur. İnsanı yaşatırsan devlet güçlü bir şekilde yaşar. İkincisi, devleti ebed müddet. Bizim devletimiz bir seferliğine gelmiş ve geçmiş bir devlet değildir. Geçmişi olan, asırlar boyunca birikimi olan ve inşallah son devlet olarak kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de kıyamete kadar yaşatacağımız bir devleti ebed müddet anlayışıdır. Bizim devlet anlayışımız bir hanedana, bir aileye, efendim bir partiye, bir gruba, bir döneme ait bir anlayış değildir. Kıyamete kadar sürecek bir anlayıştır. Onun için devlette süreklilik dediğimiz şey bir hikaye değil, milletin işlerini görmek için güçlü bir devlete var olma ihtiyacının yansımasıdır. İkinci özelliğimiz, ikinci devlet felsefemiz devlet ebed müddet. Üçüncüsü ise nizam-ı alem ülküsüdür. Yani sadece kendi yaşadığımız toplumu, buradaki iyilikleri sağlamak, sadece burada düzeni sağlamak değil, dünyanın her yerinde adaletin, hakkaniyetin ve insanlığın kazanması için mücadele etmektir. Az evvel değerli başkanımız ifade etti. Bir zamanlar Suriye'de ne işiniz vardı? Şimdi bizim Suriye'de ne işimiz var? Suriyelilerin burada ne işi vardı? Değerli kardeşlerim, biz sadece bu coğrafyanın değil, dünyanın her yerindeki gelişmelerinde en yakın takipçisiyiz. Sadece bizim insanlarımızın içinde bulunduğu şartlar değil, yeryüzünün her yerindeki insanların iyi durumda olması bir vazife olarak telakki ettiğimiz husustur. Bırakın savaşları, Afrika'nın, Asya'nın yoksul ülkelerine gittiğimiz zaman orada Türkiye'nin sivil toplum kuruluşlarının insanlara bayramlarda kurban etleri dağıtma telaşını, insanların susuz köylere su kuyusu açma telaşlarını, hiç okul yüzü görmemiş ve bugünkü dünya sistemine bırakırsanız ila nihaya okul yüzü görmeyecek olan yerlerde mektepleri açan, okulları açan vatandaşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın gücünü gördükçe bu milletin ne kadar büyük bir millet olduğunu gerçekten yürekten görüyor ve takdirle izliyoruz. Aynı şekilde bugün dünyanın her yerindeki gelişmeleri en iyi şekilde takip ediyor ve o bölge halklarının lehine olması için mücadele ediyoruz. Suriye'de 13 yıllık iç savaş sona ermiş, 61 yıllık Baas rejimi yıkılmıştır. Bundan sonra her birisi bizim dostumuz, komşumuz ve kardeşimiz olan Suriye halkının durumunun abad edilmesi, Suriye'nin ayağa kalkması bizim ortak sorumluluğumuz alanındadır.
Bunun için ümit ediyoruz ki en kısa süre içerisinde uluslararası camianın uyguladığı ambargolar da kaldırılarak inşallah Suriye layık olduğu hızla yeniden gelişmeye başlayacaktır. Bu süreçte de Suriye ile ilgili temel kaygılarımızı ve temel beklentilerimizin gerçekleşmesi için Suriye'deki yeni yönetimle her türlü teması sürdürüyoruz. Birincisi, Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması, Suriye'de kapsayıcı bir yönetimin tesis edilmesi ve Suriye'de bütün silahlı grupların ortadan kaldırılarak tek bir milli ordunun kurulması Türkiye'nin beklentisi ve Suriye yönetimine tavsiyesidir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Suriye yönetiminin başkanı Ahmet Şara Türkiye'ye geldi ve Sayın Cumhurbaşkanımızla uzun bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede de sonra yapılan açıklamadan da gördüğünüz üzere her iki tarafta genel konular üzerinde önemli bir mutabakat sağladı. Türkiye ilk anından itibaren yanında olduğu gibi sonuna kadar Suriye halkının yanında olmaya devam edecektir. Bunu da milli bir vazife, milli bir sorumluluk olarak görüyoruz. Aynı şekilde Filistin meselesi on yıllar boyunca bizim milli meselemizdir. Filistin meselesi sadece Arapların, sadece Filistinlilerin meselesi değil, Türk milletinin de milli meselesidir. Çünkü Filistin meselesi bize Sultan Abdülhamit Han'ın, Selahaddin Eyyubi'nin, bize Hazreti Ömer'in ve bize Yavuz Sultan Selim'in vasiyetidir. Bize Filistin, Mescid-i Aksa, Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın vasiyetidir. Bu vasiyeti kıyamete kadar koruyacak ve Filistin halkının iyi durumda olması için mücadele edeceğiz. Aynı şekilde Afrika'da Habeşistan, Somali arasındaki anlaşmadan bize ne diyemeyiz anlaşmazlıklardan. Onların da aralarındaki sorunu çözecek olan Türkiye'dir. Bu gücü Cenab-ı Allah en iyi şekilde kullanabilmeyi nasip etsin. Allah imkan versin, güç versin, mühlet versin ve bunu da en iyi şekilde değerlendirebilecek her türlü imkanı, her türlü gücü Türkiye'ye, sizlere, bizlere nasip etsin. Bu çerçevede sorumluluğumuz sadece üyelerimize karşı, sadece Memur Sen camiasına karşı değil, yeryüzündeki bütün bizden beklentisi olan, Türkiye'den beklentisi olan insanlara karşıdır. Allah yolumuzu açık etsin, sözümüzü kuvvetli kılsın, bileğimizi sağlam kılsın, adımlarımızı sağlam eylesin. Yolumuz açık olsun, dostlarımız sadık olsun, Allah yardımcımız olsun diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.